Yok, ben şimdi e, penaltının başına kim gelecekse, mesela bir takımda üç dört tane kişi varsa o üç dört tane kişinin en az beş altı tane son döneme yakın beş altı tane penaltısını izliyordum o zamanlar. E, bu zaman da bizim playoff'tan sonraki e, milli takım hazırlık maçı. Burada benim dizimde dikişler vardı. Bu maça zor, zar zor çıktım. Abdullah Hoca, hocamızdı. E, ayağımdaki dikişleri tazeleyerek doktor sağ olsun, o zamanki milli takım doktoru. Öyle maça çıkmıştım. Bundan önceki iki tane hazırlık maçını oynamamıştım. Şimdi takım maça gidiyordu hazırlık maçına. Ben otelde kalıyordum. Ama kendimi Portekiz maçına hazırlıyordum. Portekiz maçını hazırlarken de belki dedim penaltı olur. Penaltıyı da Ronaldo kullanır dedim. Ronaldo'nun beş altı tane penaltısına baktım. O gün penaltıyı e, sol tarafa yerden vuracağını hissettim. Biliyordum daha doğrusu. Hatta dikkat ederseniz o gelirken direkt oraya yöneliyorum. Bazen kaleciyi sağa gösterip sola gider ama burada kendimden emin bir şekilde sola yerden uzandım ve çıkardım. Bu maçı da üç bir kazandık. E, Ronaldo'nun da e, kariyerinde Türkiye'ye gol olmasın.
Olmadı. <laughs> Olma inşallah bundan sonra da atamaz.
Aynen öyle. Olmasın. İnşallah.
Yani futbolun çok önemli faktörlerinden biri.
Ronaldo topun gerisinde. Haydi Volkan. Haydi Volkan. Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan! Volkan harikası Volkan! Süpersin Volkan! Mükemmelsin Volkan! Harikasın Volkan! Penaltıyı çıkardı Volkan! Ronaldo'nun penaltısını kurtardı Volkan!